Merhaba arkadaşlar, ben Asalet Çalışkan, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu güzel patikleri yapımını anlatacağım. Oldukça pratik yapımı, hemen bir saat içerisinde bir çift patiği bitirebilirsiniz bu şekilde. Üzerini ben fiyonk olarak süsledim. Sizler dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ben 6-9 aylık bir bebek için hazırladım arkadaşlar. Taban kısmım 12-12,5 santim aşağı yukarı. Ama sizler daha büyük veya daha küçük yapmak isterseniz hemen ekrana şimdi tablo yansıtacağım. Ekran görüntüsü alabilirsiniz buradan. Bu şekilde bu tablodan yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Daha büyük yapmak isterseniz videomun ilerleyen kısımlarında daha ayrıntılı bilgileri de paylaşacağım arkadaşlar. Şimdi hazırsanız yapımına başlayalım. Evet, ipim normal ip arkadaşlar, bebek ipi. Herhangi bir bebek ipini kullanabilirsiniz siz de. Uzunluğu 250 metre, yani orta kalınlıkta bir ip olacak. Tığ numaram da 2,5 numara. Şimdi ilk çektiğim zincire saymıyorum. Ondan sonra <clears throat> çektiklerimi sayacağım artık. 15 tane zincir çekiyorum. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Tığıma ipimi aldım. 2 tane zinciri atlıyorum. 3. zincire trabzanımı yapıyorum. Bu şekilde devam ediyorum. Şu son zincire kadar trabzan yapıyorum arkadaşlar. Son zincire geldiğimizde arttırma yapacağız. Evet, son zincire geldim. Şimdi buraya 6 tane aynı zincirin içerisine trabzan yapacağım. 3, 4, 5 ve 6. Tekrar yandaki zincire batarak devam ediyorum. Bu şekilde şu ilk yaptığımız trabzanın zincirine kadar devam edelim. Buralarda trabzan yapalım. Oraya kadar gelelim. Evet, şimdi geldik. Buraya da bir tane var zaten arkadaşlar. İlk başta yaptığımız. Onun haricinde 4 tane daha yapacağız. Toplam 5 tane olmuş olacak.
Buradaki trabzan sayımız. İlk çektiğim zincire tepe kısmına batıyorum. Birleştiriyorum. 1, 2 tane zincirimi çektim. Şimdi bu ilk yaptığım trabzanın tepe kısmına batıyorum. 1, yine aynı yere batıyorum. 2. Yani bir tane çift yaptık. Ondan sonrakileri tek olarak devam ediyoruz. Ta ki şu 6 tane arttırma yaptığımız yere kadar. Evet, buraya geldik. Şimdi burada ilk arttırmamızın tepe kısmına çift batıyoruz. Yanındakine de yine çift batıyoruz. Buradaki arttırmaların her birinin tepe kısmına arkadaşlar çift batacağız. 6 tane arttırma yapmış olacağız yani. 4, 5 ve 6. Daha sonra yine tek trabzanlarımıza devam edeceğiz. Yine topuk kısmına gelene kadar, buradaki yaptırdığımız ilk arttırmaya gelene kadar tek devam edeceğiz. Evet, geldik şimdi arttırma yaptığımız yere. Burada da yine hepsinin tepe kısmına çift batıyoruz. İlk yaptığımız çiftle beraber topuk kısmında 5 tane arttırmamız olmuş olacak. İki tane zincirimi çektim. Şu an taban kısmımız bu şekilde ama bir sıramız daha var. O sırayı da gideceğiz şimdi. Üçüncü sıramızı. O bir tık farklı olacak arkadaşlar. Hemen onu da göstereyim. Ama taban yapma mantığımız bu şekilde. Bir tık daha büyük yapmak isterseniz başlangıçtaki zinciri 15 değil de 17 yapabilirsiniz. Yine iki zincir atlayıp üçüncüden başlayabilirsiniz. Zaten videonun başında ölçü tablosunu vermiştim. Eğer yapacağınız bebeğiniz ya da çocuğunuz yanınızda değilse, o an ölçemiyorsanız o an yanınızda değilse oradan yapabilirsiniz ölçülerden. Şimdi devam edelim. Tığıma yine ipimi aldım arkadaşlar. Bu sefer yarım trabzan yapacağım. Yani şu ilk yere batıyorum bir tane. Hemen yanında bakın böyle V şeklinde çift battığımız yere araya çift batıyorum. Yarım trabzan. Bakın alıyorum ipimi, tek seferde geçiyorum.
Bu şekilde yine arttırma yaptığım yere kadar yarım trabzanlarımı yapacağım. İpimi alıyorum, tek seferde batıyorum. Şu arttırma yaptığım V kısma kadar işleyip gelelim oraya. Evet, geldim. Bakın V şeklinde, yani çift battığım yer. Hemen ikisinin arasına, tepe kısmına çift batıyorum. Yanı, yani V'lerin arasına tek batıyorum. Hemen yanına, tekin yanına çift batıyorum. Yani burada da arttırma kısmımızı bir tek bir çift şeklinde yapıyoruz. Yine dikkat edelim, 6 tane çiftimiz olması lazım. Yani 6 tane arttırma yapmamız lazım. Bu arada şunu da söyleyeyim, eğer daha büyük yapmak isterseniz dediğim gibi zincir sayısını çoğaltabilirsiniz. Ama bu burun kısmını da 6 tane arttırmayı siz 7 tane yapabilirsiniz. Şimdi buradaki arttırma yerime kadar yarım trabzanlarımızı yapalım. Yine burada da arttırmamızı yapıp artık üst sıraya çıkalım. Evet, geldik. Şimdi arttırma yerimize bakın. Bakın hemen V'yi gördüğüm yere arttırmamı yapıyorum. Yanına yarım trabzanımı tekli yapıyorum. Hemen arttırmamı yapıyorum. Yanına tekli arttırma, tekli arttırma yaptık. Şimdi şurada bir şey göstereceğim arkadaşlar. Bakın burada hemen zincirden önce şuradaki bir boşluk var ya, oraya da bir tane fazladan batıyorum ve ipimi birleştirip 2 3 tane zincirimi çekiyorum. Bu bizim tabanımız arkadaşlar. Bakın benim yaptığım ölçüyü hemen göstereyim sizlere. 12 santim. 6-9 aylık bebek için yapacağım ben bunu. Benim için ideal ölçü. En olarak da ölçüsünü vereyim hemen. Orta kısımdan aşağı yukarı 7-7,5 santime falan denk geliyor. Benim için ideal ölçü arkadaşlar. Şimdi üst sıraya başlayalım. Üst sırada 3 tane zincir çekmiştik. Şimdi şuradaki yarım trabzanımızı arkadaşlar ipimi alıyorum. Böyle önden değil de arkadan batıyorum.
Hemen yanındaki boşluğa geçiş yapıyorum. Tığımı, ipimi alıyorum. Bir tane trabzanımı yapıyorum. Tekrar ipimi aldım. En son hani bu yanına geçip battığım yer var ya, oraya tekrar batıyorum arkadan. Önden yan tarafına batıyorum ve trabzanımı işliyorum. Tekrar aynı en son battığım yere batıyorum. Yan tarafına batıyorum. İpimi alıyorum ve işliyorum. Battım. Bakın yana geçiyorum. Hemen şu şekilde aldım ve işledim. Bir kez daha göstereyim. Aldım. Yana battım. Görüntü bu şekilde. İpimi aldım ve işledim. İpimi aldım, battım. Hemen yan tarafındaki boşluğa battım, tepe kısmına. İpimi aldım ve trabzanımı işledim. Bu şekilde birleştirme yaptığımız yere kadar trabzanlarımızı böyle yapalım. Görüntümüz şu şekilde olacak arkadaşlar. Bu şekilde devam edelim. Sıra sonunda görüşelim. Evet, geldik sıra sonumuza arkadaşlar. Yaptık. <laughs> Burada boya yaptım ben. Çıkartmaya çalıştım biraz ama yine kaldı parmağımda ama sorun yok. Örgüme geçmiyor çünkü. Kusura bakmayın o yüzden. Şimdi sıra sonumuza geldik. Birleştirmemi yaptım. İki tane zincirimi çektim. Tığıma ipimi aldım. Trabzan yapmaya devam edeceğim. Bu sırada da hiçbir işlem yapmayacağım ekstra arkadaşlar. Düz trabzanların tepe kısmına batıyorum. Düz bir şekilde trabzanlarımı yapacağım. Herhangi arttırma, eksiltme veya farklı bir batma tekniği yok. Şimdi yine sıra sonuna kadar gelelim. Artık eksiltmelerimize başlayalım. Evet, sıra sonuna kadar geldim. İkinci sıramı tamamladım. Sonra üçüncü sırama geçtim. Yine iki tane zincir çekerek toplam burada 15 tane düz trabzanımı ördüm arkadaşlar. Şimdi eksiltmelerimize başlayacağız. Burun kısmımızda, parmak ucu kısmımızda sadece eksiltme yapacağız. Topukta herhangi bir eksiltmemiz yok. Tığımı ipimi aldım. Normal trabzan yapar gibi arkadaşlar. Batıyorum tepe kısmına. İpimi aldım. Bir kere işledim. Şu an tığımda iki tane ilmeğim var. Tekrar ipimi aldım.
Hemen yanındaki trabzanın tepe kısmına batıyorum. Onu da yine bir kere işliyorum. Tığımda 3 tane ilmeğim kaldı. Bu kalan 3 ilmeğimi de beraber işliyorum. Tekrar yapalım. İpimi aldım. Trabzanımın tepesine battım. Bir kere işledim. 2 ilmeğim kaldı. İpimi aldım. Battım yandaki trabzanın tepe kısmına. Bir kere işledim. 3 tane ilmeğim kaldı ve hepsini birden işliyorum. 2 tane eksiltmemizi yaptık. 3 4 5 6 7 8 9 ve 10. Toplam burun kısmımızda 10 tane eksiltmemi yaptım. İlk eksiltme sıram bu şekilde. 15 tane trabzanla başladık. Daha sonra 10 tane burun kısmında eksiltme yaptım ve şimdi geri kalan ilmeklerime normal düz trabzan örerek devam edeceğim. Herhangi bir eksiltme yapmayacağım. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edelim. Evet, geldim sıra sonuna, hemen üst sıramıza devam ediyorum. Burada da toplam 13 tane düz trabzan öreceğiz. Eksiltme yapmadan 15'te burada. Bu sırada da 13 tane örelim. Eksiltmemize başlayalım. 13 tanemizi yaptık. Trabzanı eksiltmeye başlıyorum. Yine aynı şekilde eksiltiyorum. 1 2 3 4 5 6 ve 7. 13 tane trabzanla başladık sıramıza. Yine burun kısmımızda, ayak ucu kısmında yani 7 tane eksiltmemizi yaptık bu sırada da. İlk sırada 10'du, ikinci sırada yani eksiltmenin ilk sırasında 10'du, ikinci sırada da 7 tane yaptık. Şimdi sıra sonuna kadar yapıp artık son eksiltme sıramızda yapalım beraber. Evet, 12 tane bu sırayı bitirdim. Üzerine de 12 tane trabzanıma gittim son sıramda. Şimdi 12 tane trabzandan sonra eksiltmelerime başlayacağım arkadaşlar.
Tığıma yine ipimi aldım. Yine aynı teknikle eksiltiyoruz. 1, 2, 3 ve 4. Buradan sonrasını düz trabzan olarak devam edeceğim arkadaşlar. Şu şekilde bakın. En kolay olan yöntem yine bu arttırma yaptığınız yerden bakın hemen böyle üstüne gelen yerden başlayın. Tabi daha farklı teknikleri olan arkadaşlarım da vardır. Ben bu şekilde yapıyorum patiklerimi genelde. Birçok arkadaşım da yine bu tekniği kullanıyor. Evet, şimdi şöyle kırmızı ipimi aldım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane 7. 7 tanenin üzerine 2 tane daha çekeceğim. 1, 2. 2 tane zinciri atlıyorum. Toplam 9 tane çektim. <laughs> 2 tane atladım ve üzerine 7 tane trabzanımı yapacağım. Şu ipimi de yürüteceğim. Ters döndüm. 2 zincir çektim. Devam ediyorum. Şunu şöyle alayım. Evet. Hemen zincirimin dibine bir tane daha trabzanımı yapıyorum. Her trabzanın tepe kısmına bir kez batacağım. Bu şekilde toplam 6 sıra işleyelim. Evet, 6 sıra trabzanımı yaptım. Hemen ipimi şuradan kesiyorum. Bunu arka kısımdan yürüteceğim arkadaşlar. Tamamen kapatırım. Şimdi bir miktar ipimi keseceğim.
Bu şekilde şu 1 2 3 trabzan bu tarafa, 1 2 3 trabzan bu tarafa olacak şekilde ortadan ipimi şöyle geçireceğim. Bu trabzan araları vardı ya arkadaşlar, tepe kısımları pardon, trabzanları, oradan ipin küçük tarafını şöyle geçireceğim. Şimdi arkadaşlar şu şekilde şuradan tutun, bakın şöyle büzelim. Gördüğünüz gibi fiyonkumuz oluştu. Hemen şöyle büze büze orta kısmına biraz saralım. Dikeceğiz. Dikmeden önce şuradan düğüm atalım arkadan. Evet, patiklerim tamam arkadaşlar. Bu şekilde bittiler. Çok tatlı oldular gerçekten. Ben çok sevdim. Ben bunu zaten bir takımımın patikleri olarak yaptım. Hatta takımıma bir de şöyle bir bandana yapmıştım. Onu da hemen şöyle göstereyim. Oldukça pratik. Burası da tıpkı burada fiyonkta yaptığım gibi zincir çektim. Üzerine trabzan yaptım arkadaşlar. 9 trabzanla yaptım. Burada 7 idi. Bunu 9 trabzanla yaptım. Yine aynı şekilde fiyonk yaptım. Buradaki fiyonkumun etrafını sık iğne ile döndüm. Sadece ekstra bir o değişiklik var. Bebeğinizin veya çocuğunuzun başörtüsüne göre böyle bir şey yapabilirsiniz siz de üzerine patiğinizde takım olması için. Dediğim gibi ben bu şekilde yaptım. Umarım beğenirsiniz. Eğer patiklerimi beğenirseniz kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Videomu da beğenirseniz çok sevinirim. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.